T R yedi yirmi dört YouTube kanalındasınız. Reşit Haylamaz'ın yazdığı Duruş başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Kur'an'ın nazara verdiği peygamberler ve muhataplarıyla yaşadıklarına kısaca biz peygamberler kıssaları diyoruz ve bunlar hacmi sınırlı bir kitabın neredeyse yüzde on sekizini oluşturuyor. Şüphesiz Kur'an tarih kitabı değil, her devrin muhataplarına hitap ediyor. Üstelik bu kıssaların hepsi on üç yıllık Mekke döneminde gelmiş. Elbette bunun da bir anlamı var. İrşat ve tebliğ davasının ilk defa başlamadığını ve bu yolunda sarp yokuşlarla dolu olduğunu daha baştan haber veriyor. Dahası dünyamız itibarıyla henüz pek fark edememiş olsak da benzeri sıkıntıları yaşarken nefes alabileceğimiz çıkış yollarını da gösteriyor. Kur'an, satır aralarında ve stratejiden anlayanların fark edebileceği bir üslupla. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin önündeki akabeleri aşarken bu tecrübelerden çok istifade ettiği müsellem. Ancak çoğunu hiç söylememiş, sadece icra etmiş. Zaten strateji, meydanları inletircesine söylenen değil, ses tellerine değmeden icra edilebilen asude bir yoldur. Hadiseleri önceden okumak, muhtemel problemlere alternatif yollar üretmektir aynı zamanda strateji. Keşke o hayatlara bir de bu gözle bakabilseydik. Bizim dünyanın en büyük yanılgısı, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi mabede hapsetmekle başladı. Keşke mabedin de hakkını verebilseydik. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında mabet var. Hem de işin tam merkezinde. Ancak hayat mabetten ibaret değil ki. Bu cemaatin en büyük suçu da bu suça can kurban, mabede hapsedilmiş bir dini hayata taşımak olmadı. Öyle ya, üç beş ihtiyarla ne güzel kandil kutluyor, yılda iki defa gittiğimiz bayram namazıyla kulluk yapıyorduk. Seminerler, konferanslar, sempozyumlar, hayatın her kesimini hedefleyen kitap okuma yarışmaları ve günleri günlere, ayları da aylara inzimam ettirerek yılın her gününe değen ve onunla bir ömürü hedefleyen adımlar fazla geldi. Hatırlarsanız o günlerde başkaları da mabedin dışına çıkmaya başlamış, coşkulu programlara imza atar olmuştu. Hem de ne alayış ve ihtişamlarla. Siz dikkat etmemiş olabilirsiniz ama ben özenle bakıyorum. Memleketin her alanda büzüştüğü son yıllarda herkes yeniden o küflü mabede dönüş yaptı. Kandiller bile artık üç beş ihtiyarla okunan mevlütlerden ibaret. Süleyman Çelebi de olmasaymış, ne diyelim? Demek ki hayat emaresi gibi gözüken hareketlenmenin motivasyon kaynağı veya güncel bir tabirle o günkü hayır yarışının tavşan atleti de yine cemaatmiş.
Görüldüğü gibi yeni bir şeyler ortaya koymaktan daha çok başkasının elindeki inisiyatifi almaktan ibaret olan hamleler filiz vermiyor. Klasik, yenilgiye karşı kabaran toplum refleksidir yaşanan. Şimdi bunun bedelini ödüyor cemaat. Hem de eşi benzeri görülmemişçesine. Ve yine mabet kullanılarak. Ne acıdır ki cehalet sahiline demir atmış milletin boynuna Haman damgalı imanın sarığı dolandı. Ve dünkü saffet kaynağı mabedin bugünkü mührü Karun'un kasasında. Öylesine girift bir zaman yaşıyoruz ki her yönüyle kıyamete alamet. Elindeki tek sermayesi mabetle aldattılar yine milleti. Yapılanlara bakınca firavunlara rahmet okutacak boyutta Ebu Cehil zemzemle yıkanmış gibi duruyor yanlarında. Çağlar boyu teraküm etmiş, ne kadar Nemrut varsa bizim coğrafyada tecessüm etmiş gibi bugün. Bana son yılları nazara alarak yaşananların asr-ı saadetteki karşılığını sordular. Hemen her mahfilde. Evet, baktığınız yere göre değişkenlik arz etmekle birlikte işin esasına bakılınca birebir benzeyen hiçbir yer yok. Olamaz da. Sosyal hadiselerde sonucu etkileyen insan sayısınca farklı faktör var. Şartlar aynı değil ki sonuç benzerlik arz etsin. Risalet öncesi Mekkelilerin tutumuyla vahyin geldiği gün arasındaki uçurum bir miktar benziyor. üç beş yıl öncesine kadar mikrofonu eline alan herkes destan kesmiyor muydu? Mekke yılları boyunca yaşanan zulümler, Şibi Ebi Talip günleri, Habeşistan'la başlayıp Yesrib'i medenileştiren hicretler, Bedir, Uhud, Hendek, Hudeybiye, Fetih ve Tebuk. Hem içeride yaşanılanlar hem de o günkü firavunların yaşattıkları açısından bakıldığında benzeşen yerler yok değil ama hiçbiri birebir örtüşmüyor. Ya Hulefai Raşid'in döneminde yaşananlar, sureti haktan gözükerek halifeye kelle aldırmalar, doğruluk üzerine inşa edilen bir bünyenin temeline yerleştirilen yalan ve iftiralar, ardı ardınca üç halifeyi götüren karanlık ve girift ilişkiler. Şüphesiz bu dönemin izlerini de taşıyan çok etiket var. Ancak yine birebir örtüşmüyor. Hariciler mi dediniz? Gücü eline aldığı andan itibaren terör estiren ve sahabeyle bile olsa kendileri gibi düşünmeyen herkesin katlini vacip gören, gözü dönmüş karanlık tiplere benzeyen tabii ki çok kare var. Ama haklarını yememek lazım. Adamlar yalanı kebair görüyor. İnançlarına göre onu bir defa söyleyenin dünyası da ahireti de gitti demek. E siz söyleyin, günün mabet soslu zalimlerinin hayatı bugün yalandan ibaret. Nasıl benzesin ki? Peki mihnet hadiseleri?
Ebu Hanife'den İmam Şafii'ye, Ahmet İbni Hanbel'den İmam Buhari'ye, Fahrettin Razi'den İmam Rabbani'ye kadar baş tacı insana yapılanlara benzeyen yerler çok. Ancak hepsinde hadise hedefteki şahıslarla sınırlı kalmış. Bugünkü gibi çoluk çocuk, akraba, arkadaş veya yıllar önce verilen bir tanrı selamı işe hiç karıştırılmamış. Peki benzeyeni hiç yok mu? Var. Her güzele itiraz eden koronun buna da sataşacağını, cümleleri cımbızlayıp kim bilir nerelere taşıyacağını tahmin edebiliyor, görebiliyorum. Üstelik ne onun benim payandama ihtiyacı var ne de benim niyetim ondan iltifat beklemek. Bu duruşu teslim edebilmek için ve tarihe not düşme adına söyleyeceğim. Dün Allah ve hadiseler karşısında peygamberane duruşu yazmıştı. Son beş yıldır bunun bizzat pratiğini yapıyor. Hem de bu kadar titizlik, aşırı duyarlılık ve olabildiğince hassasiyete rağmen. Çoğu insana göre kader beni daha yakınına taşıdı. Ders halkasına seksen beş yılında katıldım. Eksiğim varsa kabımın darlığındandır. Ancak o gün bugündür bakıyorum, duruşunda hiç değişiklik olmadı. Kör gözlere inat, duygularınızın köpürüp sahillerinizi zorladığı ve hislerinizin de kapları taşırdığı demlerde bile akıl ve muhakeme ile hareket edip kitleleri teskin eden, hatta onları affa hazırlayan bir hoca efendi gördü, tanıdı dünya. Hayatınız ve hayatınıza teması olan her hayat, hem de vahşetin en koyu tonlarıyla karartılırken bile kararlı duruşunda kimin değişiklik olmamışsa bilin ki o peygamber yolundadır. Gürültülü günler sizi aldatmasın. Dün olduğu gibi yarınlara mührünü vuracaklar da şüphesiz bu duruşun sahipleri olacaktır diyor ReşitHaylamaz T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.